Evet, benzer bir soruda az önce sayıyı modellemiştik blokları kullanarak. Yine aynı şeyi yapacağız. O yüzden bu soruyu seçtim. Eksilen sayının çıkan sayının dört katı olduğu bir çıkarma işleminde. Hiç gerisini okumadan önce şu işlemi bir modelleyelim. Eksilen sayı çıkan sayının dört katıymış. Çıkan sayımız bu ise eksilen sayımız da onun tam dört katı. Doğru mu? Evet. Eksilen sayının çıkan sayının dört katı olduğu bir çıkarma işleminde fark yetmiş beş. Evet, buyurun. Hiç şöyle detaya girmeden dört kattan bir katı çıkarırsak, yani bu ikisinin farkı nedir? üç kat. Gördünüz mü üç katı? yetmiş beş. Öyleyse yetmiş beş bölü üç. yedide üç iki kere ve on beşte üç beş kere yirmi beş. Bu kullandığım bloklardan her biri yirmi beşi temsil ediyor. Bakalım neyi sormuş soru bize? Eksilen sayıyı. Eksilen sayımızı kaç tane blokla temsil etmiştik? dört tane, çünkü çıkanın dört katıydı. dört çarpı yirmi beş, sorumuzun cevabı yüz arkadaşlar. Sağlamasını da yapmış olalım. Bizim hesabımıza göre eksilenimiz dört çarpı yirmi beş yani yüz. Farkımız ise bir tane birim küple temsil etmiştik. Yani yirmi beş idi. Çıkarıyorum. Güzel. Yine önceki sorularda karşılaştığımız bir onluk bozma türü. Sıfırdan beş çıkmaz. Onlar basamağımız boş. Yüzlüğümüzü aldık. Unutmayın, elimizde koca bir yüzlük var. Tam on tane onluk demek bu. Dolayısıyla dokuz tanesini hemen elimizdeki on tane onluğun dokuzunu onlar basamağına lütfen bırakalım. Çünkü bize sadece bir tane onluk lazım şuraya. ondan beş çıktı. beş kaldı. dokuzdan iki çıktı. yedi kaldı. Evet, fark yetmiş beş idi zaten. Demek ki bulduğumuz sayılar doğru. Eksilenimiz yüz. Evet, öncesinde benzer sorulardan bir hayli çözdüğümüz şöyle bir üçlü var elimde. üç tane soru var arkadaşlar. Hızlı hızlı çözeceğiz bunları. Tahmini sonucu yüz seksen olan bir çıkarma işleminde şu tahmini sonucumuzu bir yazalım buraya ve bir çıkarma işlemiyle karşı karşıyayız. Çıkan yetmiş dört ise, dikkat, yetmiş dördü buraya yazmıyorum.
Gerçek işleme yazıyorum. Çünkü oraya nesini yazacağım? En yakın onluğa yuvarlanmış halini. Çıkan yetmiş dört ise eksilen sayı en çok kaç olabilir? Şimdi hemen bu yetmiş dördü yani çıkan sayıyı çıkarma işleminde ne olarak kullanacaktık en yakın onluğa yuvarladığımızda? Birler basamağına dikkat. Evet. yetmişe daha yakındır. yetmiş olarak kullanacaktık. Peki şimdi ilerleme noktamızı bulduk. Hangi sayıdan yetmiş çıkarırsak yüz seksen buluruz? Elbette çıkan ve farkı yani yetmiş ve yüz sekseni toplayarak değil mi bulacağız? sıfır, sıfır daha sıfır, sekiz, yedi daha on beş, elde var bir, bir de burada var iki. Evet, eksilenimizin kendisi mi? Hayır. Yuvarlanmış hali iki yüz elliymiş. Gerçek işlemimizdeki eksilen sayı acaba kaç? Yani iki yüz elliye yuvarlanabilen sayıların en büyüğü nedir? Evet, en küçüğü iki yüz kırk beştir. En az kaç olur diye sorsaydı cevabımız iki yüz kırk beşti. Ama iki yüz elliye yuvarlanabilen sayıların en büyüğü iki yüz elli dörttür arkadaşlar. Dolayısıyla sorumuzun cevabı iki yüz elli dört. Devam ediyorum. Tahmini işlemi yüz kırk eksi doksan eşittir elli olan bir çıkarma işleminin gerçek sonucu, dikkat buraya, en çok kaç olabilir? Şimdi çıkarma işlemimizi şuraya modelleyeyim. Eksilen, çıkan ve fark. Şimdi bu sonucun yani farkın en çok kaç olacağını merak ettiğimize göre ne yapacağız arkadaşlar? Eksileni olabildiğince büyük kullanacağız. Yani yüz kırka yuvarlanan en büyük sayıyı burada kullanacağız. Duyuyorum sizi. yüz kırk dört. Doğrudur. Şimdi detaya dikkat. İşlemin sonucunun en fazla çıkabilmesi için çıkan sayımızı ise olabildiğince küçük, en az alacağımız değeri almamız gerekiyor. Çünkü alışveriş senaryomuzu hatırlayın. Neydi cebimdeki para? Bu neydi? Harcadığım para ve fark neydi? Cebimde kalan para. Öyleyse şu harcamayı biraz azaltmamız lazım ki cebimizde olabildiğince fazla parayla eve dönmemiz istenmiş. Bakalım tahmini işlemde çıkan neymiş? doksan.
doksana yuvarlanabilecek sayılar nelerdir? seksen beşten başlar, doksan dörde kadar giden dokuz tane sayıdır. Ve elbette en küçüğünü işleme alacağız. Yani seksen beşi ki eve cebimizde en fazla parayla dönmüş olalım. Öyleyse yüz kırk dört eksi seksen beş, bakalım işlemin gerçek sonucu en fazla kaç çıkıyor? dörtten beş tabii ki çıkmaz. on dörtten beş çıktı, dokuz kaldı. üçten sekiz çıkmaz, bunu da bozduk ve on üçten sekiz çıktı, beş kaldı. İşlemin gerçek sonucu en fazla elli dokuz olabilir arkadaşlar. A şıkkı cevabımız. Ve hemen bu üçlünün son sorusu. Farkın altmış dört olduğu bir çıkarma işleminde. Hele onu bir şuraya yazalım. Fark altmış dörtmüş. Evet, şöyle. Eksilen on üç artırılırsa. Evet, bu defa tahmini yani örnek işlem kurgulamadan doğrudan yorum yapmak istiyorum. Hatırlayacaksınız çünkü eksilen ve çıkanın farkı nasıl etkilediğini. Bizde hangisi değiştiriliyordu? Eksilen. Eksilen on üç artırılıyor. Eksilene on üç eklersem, yani alışverişe giderken on üç lira daha fazla parayla gidersem ve aynı ürünü alıp dönersem tabii ki dönüşte altmış dört değil tam on üç lira fazlası olacak cebimde. Değil mi arkadaşlar? Çünkü çıkarken on üç lira fazladan para aldım cebime. Bakalım altmış dört artı on üç, dört üç daha yedi, altı bir daha yedi. Yeni farkımız yetmiş yedi olur arkadaşlar. Özetle alışverişten altmış dört lira yerine yetmiş yedi lirayla döneriz. Çünkü çıkarken, evden çıkarken cebimizde on üç lira fazladan para aldık.